Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili boğa burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. on beş günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya ne zaman denk gelirseniz on beş günlük sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz boğa ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Şöyle bir kart geldi arkadaşlar. Dostluklar. Gerçek dostlarınla birlikteyken özgüvenin artar ve yaşam enerjin yükselir. Seni seven insanları ihmal etme, sosyalleş. Mesaj sizler için, hayatınıza göre alın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Şimdi sevgili boğa burçları, öncelikle şunu söylemek istiyorum ki tılsımlar sizi toprak elementini temsil ediyor. Burada beş gün ya da beş haftalık süreçten bu yana kendinizi yalnız, bitkin bir enerjide hissediyor olabilirsiniz. Yani bu çevrenizde birilerinin olup olmamasıyla alakalı bir, bir şey değil arkadaşlar. Yani hayatınıza dair yaşadığınız bir sorgulama, kendinizi iyi hissetmeme, kendi enerjili, enerjinizin artık eskisi gibi iyi olamadığını düşünmek. Böyle bir şeylerden sıyrılmak, gitmek istiyorsunuz. Kendi kabuğunuza çekilmek istiyorsunuz. Peki bunun nedeni ne diye soralım. Kupa beşlisi. Evet, İmparator kartı. Her ne kadar zaman zaman hayatınıza dair bir düzen, bir kontrol, bir yeni başlangıç enerjisi istiyor olsanız da Kupa beşlisi diyor ki geçmişin etkisinden kurtulamıyorsunuz. Yaşadığınız hayal kırıklığı, yaşadığınız ihanet, yaşadığınız pişmanlıklar sizi kendine hapsetmiş durumda. Yani ruhunuzu tabiri caizse sömüren bir durumda arkadaşlar. Tılsım beşlisi ve kupa beşlisi şunu söyler. beş rakamı tarotta kaos enerjisini temsil eder arkadaşlar. Tılsım beşlisi ve kupa beşlisi maddi manevi bir yoksunluk sürecinden geçtiniz ve geçmişte yaşanan e, pişmanlıklar, hayal kırıklıkları, başarısızlıklar sizi kendine hapsetmiş durumda. İmparator kartı ve kılıç yedilisi bir kart daha çekelim. Kılıç dokuzlusu. Arkadaşlar bir maddi kayıp yaşamış olabilirsiniz. Bir aldatılma, bir kandırılma neticesinde. Şu anda bunu e, böyle bir mücadele sürecini taşıyor olabilirsiniz. Hukuksal bir mücadele sürecini taşıyor olabilirsiniz. Burada aynı zamanda kendinize karşı da beslediğiniz büyük bir öfke var. Ee, tabii ki arkadaşlar kolektife niyet ediyoruz. Bir kısmınız için şöyle bir durum olabilir. Yani sizi duygusal olarak kandıran, sadece maddi olarak sömüren bir kişiye karşı beslediğiniz bir öfke olabilir. Yani bu kişi sizin duygularınızla oynamış olabilir. Sadece maddi olarak sizi sömürmek için yanaşmış olabilir. Burada böyle bir etki de aldım ben.
Bakalım bir kart daha çekelim uyumlanan arkadaşlar için. Evet, Tılsım Şövalyesi. Siz bu kişiden mücadeleyle hakkınızı alacaksınız. Ama yakın bir zaman içerisinde olmayacak. Bakın on beş günlük sürece niyet alıp yaptım, buraya okuma oldu. Bu on beş günlük süreç içerisinde yaşayacağınız gel-, güzel gelişmeler sizi ruhsal olarak etkileyecek. Yani enerjiniz yükselecek, motivasyonunuz artacak, e, bir şeylerde kararlılığınız artacak ama hak edişinizi almak veya yaşadığınız maddi kaybın telafisini yaşamak bir süre daha e, sürebilir. Tılsımlar bir tık uzun süreleri ifade edebilir sevgili boğa burçları. Dünya kartı, kılıç onlusu, tılsım yedilisi, kupa dokuzlusu, kılıç beşlisi ve tılsım altılısı. Evet, bir bekleyiş son buluyor. Bir süreç bitiyor, bir süreç tamamlanıyor. Bir zafer enerjisini yaşayacaksınız on beş günlük süreç içerisinde bir muradınız, bir dileğiniz gerçekleşiyor. Çalışan sevgili boğa burçları, çalıştığınız yerde sizinle uğraşan, sizi istemediğiniz bir rekabet içerisine çeken kişi ya da kişilere karşı yaşayacağınız bir üstünlük enerjisi var. Yani bir zafer elde etmek, terfi almak, kendi konumunuzu sağlamlaştırmak, kendi gücünüzü göstermek, güç gösterisi yapmak. Yani burada hem bir şeyleri kazanıp zafer elde edeceksiniz hem de duygusal olarak da böyle bir yoğunluk içerisinde olacaksınız. Bir de dediğim gibi bir güç gösterisi var. Yani bazı kişi de kişiler sizinle uğraşamayacağını anlayacak. Bu rekabeti kendileri başlattı, bitiren yine kendileri olacak. Çünkü burada zafer sizin sevgili boğa burçları. Değnek dokuzlusu, kupası, kılıç kralı, ay kartı, kılıç üçlüsü ve kupa üçlüsü. Şimdi burada beklenmedik bir adım, beklenmedik bir teklif var sevgili boğa burçları. Her ne kadar şu anda bu durum böyle bir karamsar bakıyor olsanız da hiç ummadığınız anda alacağınız bir teklif, bir fırsat size çok güzel bir kapıda açacak. Yani o karamsarlıktan kurtulacaksınız. Böyle bir yeniden doğuş enerjisi var burada. Bir diğer enerji ise sizi üzen bir kişiden alacağınız bir pişmanlık adım var ve bu kişi bir başkası yüzünden sizi kırmış arkadaşlar. Size gözyaşı döktürmüş ama bu kişiden bu dönemde alacağınız bir pişmanlık adımı olacak tılsımasıyla beraber. Bir kart daha çekelim uyumlanan arkadaşlar için. Evet, Aziz kartı. Bu bir ilişki, bir evlilik enerjisi arkadaşlar. Sizi üzen, sizi kıran, size gözyaşı döktüren, bir başkasının etkisi altında kalarak size sınır çizen, belki de size sırtını dönüp giden bir kişiden alacağınız bir pişmanlık adımı var. Peki bu kişi karşınızda olsa size ne söylemek ister? Uy, şöyle kartlarımızı bir Düzeltelim arkadaşlar. Aramak istiyorum ama korkularım var. Seni seviyorum. Hak etmediğin şeyler yaşattığım için üzgünüm. Yani burada pişmanlık enerjisi içerisinde olan biri var arkadaşlar ve bu dönemde bu kişiden alacağınız bir adım da olacak. Özellikle de akrep, balık, yengeç, bir de sizin elementinizden oğlak, boğa, başak etkili biri. Şimdi bir diğer enerji ise sevgili boğa burçları. Siz bir niyetinizle ilgili bir e, geçmişte girişimde bulunmuşsunuz ama bu girişimden pek bir istediğiniz sonucu alamamışsınız. Bu yüzden de böyle bir ön yargı oluşturduğunuz bir durumla ilgili tekrardan bir girişim enerjisi var. Kendi işinizi kurmak, bir alanda eğitim almak, bir sınava girmek, e, bir şeylere başvurmak. Yani burada geçmişte hayal kırıklığı yaşadığınız, başarısızlık yaşadığınız bir durumla ilgili yapacağınız tekrardan bir girişim enerjisi var. Bu daha çok iş, kariyer, eğitim kapınızla ilgili. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Aşıklar kartı, Kupa Kralı, Tılsım Dörtlüsü, Kupa Altılısı, Kılıç Prensi, Değnek Üçlüsü. Evet, burada sizi izleyen, sizi gözetleyen, sizi merak eden bir kişi var. Duygularını dile getirmek için doğru zamanı bekleyen. Özellikle de çalıştığınız yerden biri olabilir. Aynı ortamı paylaştığınız bir etki var burada. Bu kişi arkadaşlar altılı vadelerden bu yana, yani altı gün ya da altı haftalık süreçten bu yana duygularını dile getirmek için doğru zamanı bekliyor. Bu dönemde bir duygusal itiraf alabilirsiniz. Size karşı yoğun duygular besleyen bir kişiden alacağınız bir duygusal itiraf var. Bu kişi biraz duygularını dile getirmekte çekingen bir enerjide. Evet, Kupa Kralı ile beraber olgun enerjilerde biri olabilir. Yani olgunluktan kastettiğim şey şu arkadaşlar. İlla ki çok büyük biri değil ama sizden yaşça büyük biri. Özellikle de çalışan arkadaşlar için sizden üst konumda biri olabilir. Ve bu kişi oldukça duygusal, koruyan, kollayan biri. Empati kurabilen biri, duygusal biri. Akrep burcu baskın olmakla beraber akrep balık, akrep, balık, yengeç, bir de ikizler etkili biri olabilir. Evet, genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.